Lise 11 ve 12. sınıflar için düzenlenen kurslar Ticaret Meslek Lisesi'nde, İlköğretim Okulu 8. sınıflar için açılan kurslarda Nadir Tolun İlköğretim Okulu'nda başlatıldı. Ticaret Lisesi'nde matematik, fizik, kimya ve edebiyat derslerini içeren kurslara 11. sınıflardan 106 ve 12. sınıflardansa 35 olmak üzere toplam 141 öğrenci katılıyor. Nadir Tolun İlköğretim Okulu'nda 8. sınıflar için düzenlenen kursa ise 60 öğrencinin katıldığı bildirildi. Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı'nın desteğiyle düzenlenen kurslar İlçe Milli Eğitim ve Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüklerince organize ediliyor.
ÖSS'ye hani üniversiteye giriş sınavımızda katkı sağlayacağı için tabii ki mutluyuz. Hani daha iyi olacak bu.
Bizim üniversite hayallerimiz var. Bizim bütçemiz olmadığı için bizim böyle bir kursu sağladıkları için herkese teşekkür ediyoruz.
Kaymakamlığın hazırladığı üniversite hazırlık kursları öğrencilerimiz için geleceğe hazırlıkta çok önemli. Yaklaşık 3 senedir bu kursa devam ediyor öğrencilerimiz. Birçok öğrenci işte maddi imkansızlık nedeniyle fizik, kimya, biyoloji gibi dersleri okulda da göremiyorlar. Dershane imkanları da çok yok. O yüzden kursun sonunda Mayıs ayına kadar yapılacak çalışmalarda hepsinin iyi bir dereceye geleceğini düşünüyorum. Bu konuda da Kaymakam Bey'e ve görevli tüm öğretmen arkadaşlara, idarecilere teşekkür ediyorum.
Cumartesi günleri düzenlenen kursların 23 hafta süreceğini bildiren İlçe Milli Eğitim Müdür Vekili Zekeriya Eşkikara, amaç dershaneye gidemeyen başarılı öğrencilere yardımcı olmak. Bazı öğrencilerimiz maddi yetersizlik yüzünden dershanelere gidemiyorlar. Kaymakam Ali Uslanmaz'ın desteğiyle açılan kurslarımız yararlı olmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda başarılı sonuçlar alındı dedi.
Ekonomik imkanı uygun olmayan aileleri ve bir de tamam da değil, yani belli bir başarı, yani ümit vaat ettiğimiz derslerinde başarı gösteren öğrencilerimizi özellikle belirleyerek bunlara destek olma amacıyla okullarımızda lise 11-12 sınıf ve ilköğretim okulları son sınıf 8. sınıf öğrencilerimize dönük olarak bu kurslarımızı düzenledik.
Ticaret Lisesi'nde kurslara 141 öğrencinin katıldığını bildiren Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Karanfil Bilgin de kurslara katılan öğrencilerimiz sınavlarda başarılı olacaklardır. Buna inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum dedi.